Merhabalar. Size bugün tarot kartı açacağım. Zamansız güne niyet ederek açacağım. Ee, karşınıza bu video çıktıysa e, beni takip edenlere ve beğenenlere e, niyet edip açacağım. Aldım, kabul ettim derseniz, yorumlara yazarsanız sevinirim. Hadi bakalım. Bismillah. İmparator. Evet, bu imparator hayata karşı sınırları koymayı ve kuralları koymayı anlatır bize. Aynı zamanda koruyucu bir e, güce sahip olan bir insanı anlatır. Yani bu hayatınızda baba figürü olabilir, eş figürü olabilir, sevgili figürü olabilir. Koruyucudur. Yani üstünüzde bir e, düzen korumaya geçer. Yani üstünüzde bir korumacılık vardır. E, kariyer olarak bakarsak e, kendi e, işinizde otoritere, güç, iradeye sahipliğidir. Yani ısrarlı, yani işinizde ista, e, istikrarlı olarak e, devam ederseniz düzen kurmaya, düzenli şey yapmaya, işinizde bayağı bir e, <laughs> getiremedim. İşinizde bayağı bir e, yürümüş olursunuz. E, dediğim gibi sevgili olarak bakarsak, e, sevgili olarak da ya da eş olarak da bakarsak koruyucu ve e, zor bir insandır bu. Duygularını belli etmez. E, korumacıdır. Sizi acayip bir koruma altına alır. E, her şeyi düzen kurmaya çalışır. Yani ben düzen kurarım. Ben e, şey yaparım. Yani liderlik gibi düşünün. Lider nasıl bir lider ben yaparım, ben ederim diyorsa aynı onun gibi. E, duygularını belli etmez bunlar. E, Koç burcudur. Koç burcunu da simgeler bu. E, ve kalp çakrasını da e, numerolojiyle de e, şey yapayım size, yönlendireyim. Yani kalp çakrasıyla da ilgilenir. Yani eğer kalp çakranız